Hepinize merhaba sevgili Mibular. Cosplay MiBu kanalına hoş geldiniz. Bugünkü craft videomuzda Nanatsu no Taizai animesinden lostvayne adlı kılıcı yapıyoruz. Şimdi tabi diyebilirsiniz, abi sen bu kılıcı zaten yapmıştın diye. Kesinlikle haklısınız. Bu kılıcı önceden yapmıştık. Hatta yaptığımız ilk eşyalardan biriydi kanalda. Ama yeterince güzel eskimediği için daha güzel bir versiyonunu yapmayı düşündüm. Umarım bu halini daha çok beğenirsiniz. Çünkü hem ses kalitesi olarak hem görüntü kalitesi olarak hem de edit kalitesi olarak kendimi biraz geliştirdiğimi düşünüyorum. Tabii ki daha çok yolum var. Sizlerden gelen önerilerle umarım kanalı çok daha iyi yerlere getireceğiz. Nanatsu no Taizai çok bana hitap eden bir anime olmasa da her videoda yaptığımız eşyaya dair biraz bilgi vermek zorundayız. Lostvayne Meliodas'a Kral Bartra tarafından hediye edilmiştir. Ama 10 yıl öncesinde Meliodas Boarhead adlı hanını açmak için 1000 altın karşılığında satmıştır. Daha sonra Merlin tarafından bulunan kılıç Meliodas'a geri dönmüştür. Meliodas bu kılıçla genellikle full counter tekniğini kullanarak düşman saldırılarını geri yansıtır. Daha da fazla spoiler vererek animeyi izleyeceklerin tadını kaçırmak istemem tabii ki. Ayrıca üniversite sınavına giren arkadaşların umarım sınavları iyi geçmiştir. İnşallah herkes emeğinin karşılığını alır. Hazır bu sınav bitmişken tekrar eskiden yaptığımız gibi bir yarışma yapacağız. Bu yarışmayı kazanarak şu an yapmış olduğum Lostvayne'i veya elimde olan başka bir eşyayı kazanma şansınız da var. Videonun sonunda detayları açıklayacağım. Ayrıca Discord'da da detaylar var. Giriş kısmını daha da fazla uzatmadan eşyanın yapılışına geçelim. İyi seyirler. Discord sunucumuzdan bulabileceğiniz kalıbın çıktısını alıyoruz. Daha sonra 10 mm'lik evanın üzerine koyuyoruz ve çiziyoruz. Burada kurşun kalem kullanmanız daha mantıklı olur. Ben neden tükenmez kalem kullandığımı hatırlamıyorum şu an. Tükenmez kalem boya yaptığınız zaman üste çıktığı için kötü bir görüntü verebilir. Ama tıraşlayacağımız için şu an için sıkıntı görmüyorum. Ayrıca Eva'dan en iyi şekilde faydalanabilmek için kılıcın keskin kısmıyla sap kısmını ayrı yapıyorum. Bu sayede daha küçük parçalarını kullanabilirim Eva'nın. Son günlerde Eva'nın fiyatı iki katına çıktığı için mümkün olduğunca bütün projelerde Eva'yı en iyi şekilde kullanmaya çalışıyorum. Şimdi sap kısmını da 10 mm'lik Eva'nın üzerine çiziyoruz. Ve yine dikkatli bir şekilde güzelce kesiyoruz. Tutma yerindeki eğimli kısmı kesmek birazcık zor olacak ama Dremel'le düzelteceğimiz için sonradan çok da sıkıntı değil. Şimdi keskin kısmın üzerindeki yuvarlakları kesiyoruz. Ne yazık ki yuvarlakları hiçbir zaman düz kesme şansımız olmuyor. Hele ki bu kadar küçük olunca daha da zor oluyor işimiz. Düz olması önemli değil. Zaten sonunda yine Dremel'le düzelteceğimiz için bu kısmı da çok da kasmanıza gerek yok. Ve elinizi kesmemeye mümkün olduğunca dikkat edin burada. Çünkü benim gibi bazen parmağınızı arkaya koyuyorsunuz ve bazen bıçağı parmağınıza saplama şansınız oluyor. Dikkatli olun. Kestiğimiz bu parçalardan birer kopya daha kestikten sonra iskelet koyma işlemine geçiyoruz. Bunun için bulabildiğimiz en ince kavelayı bıçağın uzunluğuna uygun bir şekilde kesiyoruz. Daha sonra kavelanın gelmesi gereken yeri işaretliyoruz ve V şeklinde kesiyoruz. Buradaki kesiğin çok derin olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Öbür türlü parçayı ikiye bölebiliriz ve bunu düzeltmemiz oldukça zor olur.
Daha sonra aynı şekilde diğer parçaya da V şeklinde bir kesik atıyoruz. Bu ikisinin oluşturduğu boşluğa kavelanın tam şekilde sığması gerekiyor. İki tarafa da güzelce baliyi sürüyoruz ve iyice dağıtıyoruz. Tamamen kurumasını bekledikten sonra iki parçayı dikkatli bir şekilde yapıştırıyorum. Deliklerin mümkün olduğunca üst üste gelmesi için özen gösteriyorum. Çünkü en önemli kısmı orası. Eğer mesela alt kısım denk gelmese diğer tarafa göre uydurabiliriz. Üst kısmı için de aynı şey geçerli ama delikleri tekrardan açma şansımız oldukça zor. Şimdi dremel kısmına geçmeden önce bıçağın ne kadarlık kısmının keskin olacağını işaretliyoruz. Zaten bu çizdiğimiz çizgiye göre de üst taraf yeşil olacak, alt taraf gri olacak. Dremel işini birazcık daha kolaylaştırmak için fazlalık parçayı kesiyorum. Ve şimdi dremelle düzgün bir şekilde eğim vermeye çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar düzgün olması gerekiyor. Mümkün olduğu kadar keskin olması gerekiyor. Keskin kısmı hallettikten sonra üst kısımdaki yuvarlakları da düzenliyorum. İç kısımdaki yuvarlakları da dremelle düzeltiyorum. Bu kısımda dikkatli olmanızı yine tavsiye ediyorum. Çünkü dremel bir tarafa tuttuğumu dönmeye başlıyor kendi kendine. Şimdi sap kısmına geçiyorum. Sap kısmına da kavelayı yerleştirebilmek için V şeklinde bir kesik atıyorum. Daha sonra bali yardımıyla yapıştırıyorum. Baliyi iyice yayıyoruz tabii ki. Kurumasını bekliyoruz her zamanki gibi. Fazla bali koyarsanız kuruması birazcık daha zaman alır ve yapışması birazcık daha zorlaşır. Üstüne bir de parasal bir zarara girmiş olursunuz. Çünkü bali de oldukça pahalı şu sıralar. Sap kısmını da hallettikten sonra kavelayı içine yerleştirerek bıçak kısmımla birleştiriyorum. Şimdi sap kısmındaki detayları eklemek için kalıbımdan bu kısımları kesiyorum. Bu kestiğim parçaları 10 mm'lik bir evanın üzerine çiziyorum. Yine görmüş olduğunuz gibi önceki projelerden kalan parça evaları kullanıyorum. Kenarda kalan evaları da bali sürerken kullanıyorum. Yani her türlü evanın her milimetresini kullanmaya çalışıyorum. Bu parçaları da dikkatli bir şekilde kesiyorum. Bu parçaların her birinden de ikişer tane kesmemiz gerekiyor. Bıçağın ön tarafı ve arka tarafı için. Ve şimdi bunları bali yardımıyla tutma yerinin üst ve alt kısımlarına yapıştırıyorum. Yine dremelde bize kolaylık sağlaması için kenarlarını kesiyorum parçaların. Fazlalığını mümkün olduğunca alıyorum. Zaten bu parçalar mümkün olduğunca yuvarlak olacağı için buraları şimdiden almam daha kolaylaştıracak işimi. Tutma yerine de aynı şekilde yapıyorum. Çünkü tutma yerinin yuvarlak bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Dremelle düzgün bir şekilde parçalarıma eğim veriyorum. Mümkün olduğunca tek bir parça gibi olması için uğraşıyorum hepsinin. Çünkü üst üste 4 parça var ve aralarındaki birleşme kısmı görünürse çok da hoş durmayacak. Güzelce dremelle her yerini düzledikten sonra zaten bıçağın baya baya ortaya çıkmış oluyor artık. Şimdi 5 mm'lik evadan bu gördüğünüz üçgen parçasını kesiyorum. Kenarlarını açılı bir şekilde kesmemiz gerekiyor. Birazdan sebebini daha iyi anlayacaksınız tabii ki.
Daha sonra ortasına V şeklinde bir kesik atıyorum. Dremelle düzeltiyorum alt kısmını iyice. Yapıştırdığım zaman eğimli bir şekilde yapışması gerekiyor bu parçanın. O yüzden bu kadar çok uğraşıyorum. Daha sonra yine bali kullanarak bunu da yapıştırıyorum. Bunu yapıştırırken zaten ortasını V şeklinde kestiğimiz için ortasındaki çizgi ortaya çıkmış oluyor. Yeterince güzel anlatamadım ama umarım gördüğünüz şeyden anlamışsınızdır yapmaya çalıştığım şeyi. Şimdi ilk seferde yapmadığım bir şey yapıyorum. Daha önce yaptığımda bu bıçağı üzerindeki çizgileri sadece çizerek yapmıştım. Keçeli kalemle ya da tükenmez kalemle çizmiş olmam gerekiyor. Şimdi yapacağım şey, önce çizgileri çiziyorum kurşun kalemle. Mümkün olduğunca birbirlerine dolanıyormuş gibi yapıyorum. Tek bir çizgi yapmıyorum. Düzenli bir çizgi yapmıyorum. Daha sonra bunları 5 mm derinliğinde kesiyorum. Kesmek demek uygun değil de yani bir çizik atıyorum üzerlerinden. Çok derin olmayacak şekilde. Şimdi ısı tabancasıyla bu açtığımız kesikleri ısıtınca araları açılmaya başlayacak ve yaptığımız desen çok fazla göze görünür olacak. Ya öbür türlü çizmektense böyle yapmak çok çok daha iyi durdu. Kesinlikle böyle yapmanızı öneriyorum. Boyama aşamasına geçmeden önce her zamanki gibi bütün bıçağı gesso ile kaplıyoruz. Açtığımız boşlukları doldurmamaya özen gösterin. Şimdi yeşil rengin içine birazcık siyah karıştırarak koyu yeşil elde ediyorum ve o koyu yeşil ile bıçağın üst kısmını, yani desenlerin olduğu yeri güzelce boyuyorum. Tabii ki yine bir kat boya çok da kapatıcı olmuyor. Birkaç kat atacağız. Aynı şekilde uç kısmını ve deliklerin üst kısmını da yeşile boyuyorum. Kuruduktan sonra bir kat daha yeşile boyuyorum tamamını. Rengini de oldukça iyi tutturduğumu düşünüyorum bu sefer. Geçenki yaptığıma göre. Her seferinde onunla karşılaştırmam hoş değil ama elimizde karşılaştıracak bir şey olması lazım. Daha sonra keskin kısmını metalik gümüş ile boyuyorum. Burası birazcık daha açık renk olabilirdi ama elimde koyusu olduğu için yapacak bir şeyim yoktu maalesef. Yine gümüş de çok kapatıcı olmadığı için birkaç kat boyuyoruz. Daha sonra altın rengiyle geri kalan her yeri boyuyorum. Altın diğerlerine göre çok çok daha az kapatıcı. Aslında galiba altına boyamadan önce başka bir renge boyamam gerekiyor altını. Ama boyama konusunda o kadar çok bilgiye sahip olmadığım için düz bir şekilde boyadım. 3-4 kat attım tabii ki de altından da. Şimdi son aşama olarak da gölgelememiz gerekiyor. Parçaların birleştiği yerleri, çıkıntılarını ve girintilerini siyah renk ile boyuyorum. Yani boyamak denmez de yani hafif karartıyoruz diyebiliriz. Tutma yerindeki deseni yapabilmek için yeşil ayakkabı bağcığı kullanıyorum. Ve bunu silikon tabancasıyla yapıştırıyorum. İki tane ayakkabı bağcığını birleştirdim burada yapabilmek için. Öbür türlü çok kısa geliyor çünkü. Hatta birleştirdiğimizi burada görebiliyorsunuz. Deseni yaparken her zaman bir tarafın altta kalmasına dikkat edin ve yapıştırırken fazla silikon kullanmamaya dikkat edin. Çünkü eğer fazla gözükürse beyaz bir leke bırakıyor ve oldukça iğrenç duruyor ve kapatma şansınız da olmuyor maalesef. Yaparken parmaklarınızı yakmanız gerekse de sonuç olarak oldukça güzel duracak.
Alt kısma kadar aynı şekilde sağ tarafı altta bırakıyorum. Sol tarafı onun üstünden geçiriyorum. Mümkün olduğunca ortaya çıkan eşkenar dörtgenlerin aynı olmasına dikkat ediyorum. En son iki parçanın ucunu birbirine yapıştırarak bitiriyorum. Bitirmeden önce son detay olarak üzerindeki ejderha desenini yapıştırıyorum. Bu detayı daha önce Emirhan sayesinde 3 boyutlu yazıcıdan çıkartmıştık zaten. İşte karşınızda lostvayne. Artık siz de düşmanlarınızdan gelen saldırılara full counter atabilirsiniz. Bu bıçakta ya da kılıç mı demeliyim hala bilmiyorum. En çok zorlandığım şey boyutu oldu. Çünkü animede her sahnede neredeyse kılıcın boyu değişiyor abi. Lostvayne bazı yerlerde 10 santim gibi küçücük minnacık gözüküyor. Yani tam bir çakı gibi. Bazı sahnelerde ise Meliodas'ın boyu kadar gözüküyor. Şimdi Meliodas da 30 santim olduğu için ben 30 santimi baz alarak yaptım. Umarım tabii ki boyutu ve her şeyiyle Lostvayne'i beğenmişsinizdir. Benim bakış açımdan eski yaptığıma göre bence çok daha güzel oldu. Şimdi yarışma konusuna geri dönelim. Bildiğiniz gibi eskiden yaptığımız yarışmalarda videonun içine gizli bir soru koyuyordum. 10 videoda falan böyle yapıyorduk. Genelde insanlar bunu bir şekilde hile yaparak soruyu buluyordu, videoyu izlemiyordu. Ben istiyorum ki izleyiciler kazansın. Yani kanalın takipçileri kazansın. Çekiliş yaparsam yeni insanlar elde edebilirim ama rastgele bir kişiye vermeyi istemiyorum eşyayı, biliyorsunuz. Ben izleyici mibulardan birine vermek istiyorum yaptığım eşyaları. Bu seferki yapacağımız sistem şu şekilde olacak. Bu ve bundan sonraki 7 videoya, Seven Deadly Sins olduğu için 7, gelen yorumlar arasından en iyi 3 tanesi yine 3-2-1 şeklinde puan kazanacak. Ve bu 8 videonun toplamında en çok puan alan kişi istediği eşyayı alma şansına sahip olacak. Tabii ki istediği bu eşya derken elimde olan eşyalardan birinden bahsediyorum. Yeni bir şey yaptırma şansı olmayacak. Ya da isterse eşya alma şansını gelecek videolarda da kullanabilir. Mesela bundan sonraki videoda yaptığım eşyayı da isteyebilir. Ayrıca bu sefer yayını izleyenlere de bir güzellik yapıyorum. Her gün açacağım yayınlardan 2 puan fazladan toplama şansı olacak insanların sadakat puanlarıyla. En iyi yorumu neye göre seçeceğimi sorabilirsiniz. Kesinlikle kafama göre seçeceğim. Videoyla en alakalı olan, en yaratıcı olan yorumu seçeceğim her zaman. Ve mümkün olduğunca tanıdığım insanlar arasından seçeceğim. Kusura bakmayın, biraz adaletsizlik gibi durabilir ama ben mümkün olduğunca adaletli bir şekilde izleyici mibulardan birini seçeceğimi düşünüyorum. Discord'da daha detaylı bilgi bulabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa yayınlarda bana sorabilirsiniz. Bu videoda başlıyoruz yarışmaya. En iyi yorumunuzu yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek craft videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.